Neden hala gelmedi? Yoksa saati mi şaşırdı hıyar? Gerçi hiç saati olmadı ya, en azından birine sorardı. Cebimde 1 lira desen yok. Madar olduk meyhaneye. Ah eşek kafam benim. Nasıl güvendim bu hergeleye? Gelse balığa çıkacaktık. Ne çıkarsa kızartıp birayla yutacaktık. Kafamız tam olacak, şarkılar döktürüp enteresan hayallere dalacaktık. Bu sandalı geçen hafta denk getirip çalıntıdan düşürdük. Arkadaşlar ısrar etti. Biz de iyi olur, bize uyar diye düşündük. Saat 8'de gelecekti. Bana birkaç milyon borç verecekti. Yoksa o Nemrut karısı kaçtı da onun peşinden mi gitti? Eğer öyleyse yandık. Gudubet yaptı gene yapacağını. Geçen sene de merdivenlerden itip kırmıştı Rıza'nın bacağını. Abi kadın da boyu şu kadar, kafa patlak, göz çatlak. Korkuyorum bir gün ya kendini atacak ya da horlarken Rıza'yı boğacak. Bak şimdi acıdım, aşk olsun adama. Ben olsam vallahi baş edemezdim. Hele 5 tane velet var ki boy boy. Allah'tan düşmanıma dileme. <coughs> Aslında iyi çocuktur Rıza Efendi. Huyludur. Herkesin huyuna gider. Yoksa kalbi var yani. Tek başına 10 tane adam eder. Bir keresinde hiç unutmam. 3-5 zibidi haraca dadandı. Rıza sandalyeyi kaptığı gibi herifleri hastaneye kadar kovaladı. Aynı mahallede büyüdük. Aynı kızları sevdik. Aynı kafadandık. Orta ikide bıraktık, matematik ağır geliyordu. Biz başka havadaydık. Aynı gömleği giyer, aynı sigaraya takılır. Aynı takımı tutardık. Fener'in her maçına iddialaşıp millete az mı yemek ısmarladık. Bir tek askerden ayrıldık. Bana Bornova düştü, ona Gelibolu. Döner dönmez evlendiler. En büyük salaklığı da bu oldu. Bense hiç düşünmedim. Zaten param da yoktu. Hep tek tabanca gezdim.
Benim beğendiğimi anam istemedi, onun gösterdiğini ben sevemedim. Neyse bunlar derin mevzu. Anlaşıldı bu herif artık gelmeyecek. Ufaktan yol alayım. Anam evde yalnız şimdi. Merak eder ölecek. Gittim vurup kafayı yattım. Rüyamda gördüm gülümseyerek geldiğini. Ne bilirdim yolda kamyon çarptı, hastaneye kavuşmadan can verdiğini. Vay be Rıza. Sonunda sen de düşüp gittin Azrail'in peşine. Dün boşuna günahını almışım. Ne olur kızma şu kardeşine. Öğlen kahvede söylediler. Rıza öldü dediler. Ne de kolay söylediler. Sanki dev bir taş ocağını kökünden dinamitleyip üstüme devirdiler. <coughs> Ah dostum. O kocaman gövdene, o beyaz kefeni nasıl da kıyıp giydirdiler. O zalimin tabutunun tahtalarını senin üstüne nasıl da çivilediler. Yani şimdi gittin, yani yoksun. Yani bir daha olmayacak mısın? Yani bir daha borç vermeyecek, bir daha bira ısmarlamayacak mısın? Peki beni kim kızdıracak? Kim zar tutacak, kim ağzını şapırdatacak? Peki beni bu gölge dünyada senin anladığın kadar kim anlayacak? Ah ulan Rıza. Ah ulan Rıza. Ne hayallerimiz vardı oysa. Ne acayip şeyler yapacaktık. Toto'yu bulup dükkan açacak, adını Dostlar Meyhanesi koyacaktık. Tarih yüzümüze gülecekti be. Karıyı boşayıp sıfır Mercedes alacaktık. Hafta sonu iki yavru kapıp Boğaz yolunda o biçim fiyaka atacaktık. Ah ulan Rıza. Bu mahallenin nesini beğenmedin de, nesini beğenmedin de öte yana taşındın. Ara sıra gıcıklaşırdın ama inan ki, inan ki benim en kral arkadaşımdın. Ah ulan Rıza. Ah ulan Rıza. Ben şimdi bu koca deryada tek başıma ne hallederim? Senden ayrılacağımı sanma. Birkaç güne kalmaz ben de gelirim. Ben de gelirim.